Merhabalar. Bu şeyi göstereceğim şimdi. Bat dosyaları nedir? Bat dosyasının ne olduğunu anlatacağım. Örneğin veriyorum, burada benim bir bat dosyam var. Hesap makinesi yapmışım. Bat dosyaları genellikle gizlenmez. Düzenle dediğimde kodları bu şekilde çıkar. Ve kodları açıktır. Yani not defterine yazıyorum ben bu şekilde. Ama bat dosyasına kaydettiğim için çalışıyor. Hesap makinesi yapmıştım bu mesela. Toplama dedim. dört dört. Aynen şu şekilde çalışıyor. Tekrar çekiyor. Ee, bölme diyeyim. beşi beşe böl. So, hmm, onu göstermedi. Bölmede bir sıkıntı var galiba. Bilmiyorum ama. Peki, tamamdır. Diğerleri çalışıyor ama bölmede sanırım bir sıkıntı var. Onu şimdi bizim alakamız yok onunla. Bizim amacımız bu bat dosyaları nasıl elde ediliyor? İlk olarak nasıl bat dosyası elde ederiz? Öncelikle bir metin belgesi, yani not defteri oluşturuyorsunuz. Ve buna diyeceğim ki işte test diyorum. Ben buna test diyeceğim. Şu ortada gelsin. Bunu açtım. Bir açayım ben. E, şimdi burada ben bir kod yazacağım. Kodu da size anlatayım bari. Echo, e, echo off dedim. Echo off dediğim neden dedim? Çünkü şimdi buraya bir sürü kod yazdığınızı düşünün. Bu adam mesela ben bu hesap makinesinin e, kodları burada gözükmüyor. Echo F, echo off yazıyorsunuz çünkü o kodların gözükmesini kapatıyor. Ama eğer ki siz onu yazmazsanız bütün kodun, bakın şimdi bu hesap makinesindeki bütün şu, bakın şuradaki bütün kod geliyor. Biz bunu biz bunu açtığımızda şurada böyle gözükecek kocaman. Güzel olmuyor öyle şeyler. Biz tekrar echo off yazalım. Echo off yazdım. Şimdi şuraya echo merhaba dünya yazacağım. Tamam. C T R L S yaparak kaydettim. Şimdi dosya diyorum. Farklı kaydet diyeceğim. Tüm dosyalar deyip test nokta, bakın önemli şurası, kayıt türüne tüm dosyalar diyorsunuz. Sonra test nokta bat dedim. Kaydet diyorum. Şurada gel, aynen geliyor. Açtım ve şey olmuyor tekrar. Şimdi artık burada biz bat dosyası yaptık. Çünkü artık şu metin belgesini silebiliriz. Ee, geri dönüş kutusunu boşaltalım. Teste geliyoruz. Testte artık düzenli deyip kodumuza devam edebiliyoruz. Şuraya pause yazacağım. Çünkü kapanıyor pencere, görüyorsunuz siz de. Şimdi kapanmıyor. Fakat şurada olan şey İngilizce kar pardon Türkçe karakter kullandığımız için oluyor. Hello World yazdıracağım onun yerine.
Ee, Hello World. Yani böyle okunuyor galiba. Hani Hello World yazabiliyorum. Çok rahat bir şekilde. Burada benim burada DOS falan var. Ya da web siteyi falan girmesi güzel bir şey değil. Yaptığım şey zaten arka planda yaptığı işlemleri size gösterebilirim. Color'ı neyse onu başka bir videonun konusu. Bu DOS falan. Şunlar başka videonun konusu. Chat programı. Bat dosyası yapmak bu kadar kolay. Ee, e, şey işte kodu sen sen yazacaksın ama hadi kapat. <clears throat> Oraya da işte kodunuzu yazarsınız mesela. Çok orada sağlam sağlam kodlar yazılıyor orada. Yani aslında mesela backend falan orada chat programı da yaparsan ama C M D çok kısıtlı ve gereksiz bence. C M D'de kod yazmak.